Makina İmalatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Emre Gencer Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Makine sektörünün değerli temsilcileri, değerli basın mensupları, değerli konuklar. Sizleri Makine İmalatçıları Birliği adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Başta TÜYAP olmak üzere bu etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçen, destek sağlayan tüm kuruluşlarımıza ve çalışanlarına özellikle TİA'da birliğimiz adına teşekkürlerimizi sunuyorum. Makine sektörünün Anadolu'daki en büyük buluşması MAKTEK Fuarı'nın Türk makine sanayinin kuruluşuna ve gelişimine öncülük eden Konya'da düzenleniyor olmasından büyük memnuniyet duyuyoruz. Değerli konuklar, sektörümüz dış pazardaki daralmalara, savaşlara, tedarik sorunlarına, büyük deprem felaketine rağmen ihracata dayalı olarak büyümüş ve geçtiğimiz yılı da içeride yaşanan finansman krizlerine rağmen güçlü bir performansla tamamlamıştır. Nitekim makine ihracatımız geçtiğimiz yıl son yılların ortalamasının da üzerinde bir artışla yirmi beş nokta üç milyar dolar seviyesine yükselmiştir. Bu büyüme ivmesini arkamıza alarak başladığımız iki bin yirmi üç yılı ilk sekiz ayında ihracatımız bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde on bir artarak on sekiz nokta altı milyar dolar seviyesine ulaşmıştır. Ancak bu trendi bu yılın ikinci çeyreğinden itibaren Avrupa Birliği pazarında ortaya çıkan ekonomik yavaşlama nedeniyle önümüzdeki aylarda sürdürme olasılığımız zayıftır. En büyük pazarımız Almanya'nın bu yıl yüzde sıfır altı daralması beklenmektedir. Avrupa Birliği bölgesi ülkelerinde gelecek yılın ilk yarısı içinde büyüme beklentileri yüksek faizler ve Ukrayna Savaşı'nın neden olduğu enerji fiyatlarındaki dalgalanmalar nedeniyle aşağı yönlü sürekli olarak revize edilmektedir. Geçtiğimiz cumartesi günü patlak veren İsrail-Filistin Savaşı'nın enerji fiyatlarına hassas olan Avrupa bölgesindeki ekonomik sorunları derinleştirmesi kaçınılmazdır. Öte yandan iç talebin de son dönemde yavaşlamaya başlaması sektörümüz açısından bir diğer olumsuzluktur.
Nitekim makine yatırımlarında kesintisiz on iki çeyrek devam eden çift haneli büyüme dönemi iki bin yirmi iki yılı çeyreğinde yavaşlamış, yatırım harcamaları artışı yüzde iki seviyesine gerilemiştir. Bu yılın ilk yarısında uygulanan düşük faiz politikaları ve kredilere erişimde sağlanan kolaylıklara bağlı olarak makine yatırım harcamalarında yaklaşık yüzde yedi gibi oldukça iyi bir artış yaşanmıştır. Ancak Haziran ayından itibaren uygulanmaya başlanan yeni para politikası ile birlikte kredi faizleri hızla yükselmiş, buna bağlı olarak makine yatırım harcamaları daralma eğilimine girmiştir. Nitekim öncü göstergeler daralmanın başladığına işaret etmektedir. İ S O'nun Ağustos ayında yayınladığı satın alma yöneticileri endeksinin de yılın ikinci yarısıyla birlikte daralma bölgesine girmesi durumu teyit etmektedir. Hatta P M I alt kategorilerine bakıldığında makine sektöründe sert bir daralmanın yaşandığı net olarak anlaşılmaktadır. Ancak gelecek için umutluyuz. Finansal istikrarın sağlanmasıyla birlikte gelecek yılın ortalarından itibaren tekrar güçlü bir şekilde büyümeye başlayacağımıza inanıyoruz. Sürdürülebilir sanayi büyümesinin vazgeçilmez koşulu muhakkak ki finansal istikrardır. Makine İmalatçıları Birliği olarak geçtiğimiz aylarda uygulamaya geçirilen orta vadeli programın finansal istikrarı kısa sürede tesis edeceğine, dış kaynak akışını başlatacağına ve sanayi üretiminde nitelikli büyümenin önünü açacağına inanıyoruz. Değerli konuklar, bu mücadeleli ama umutlu olduğumuz ve faizlerin hızla arttığı dönemde başarıyla atlatabilmemiz için yerli imalatçılarımızın uygun koşullu kredilere erişimlerinin sağlanması şarttır. Bu dönemde devreden K D V sorununun çözümlenmesi öncelikli beklentimizdir. Enflasyonun yüksek seyrettiği bu dönemde K D V alacaklarımızın kıymetinin hızla eridiği takdir edilecektir. İstanbul Sanayi Odamızca birçok kez gündeme getirildiği üzere K D V alacaklarının Exim Bank kredilerine yönelik bir banka teminatı haline getirilmesinin veya devlet tahvili verilerek bu sorunun çözülebileceğine, çözülebileceği kanaatindeyiz. Değerli konuklar, uzunca bir süredir ihracat pazarlarımızı çeşitlendirmek üzere yoğun mücadele veriyoruz. Son iki yılda Orta Doğu ve Kuzey Afrika pazarlarında siyasi ilişkilerimizin gelişimine paralel olarak önemli mesafe kaydettik. Bu bölgelerdeki ülkelerin önemli bir bölümüyle görüşmelerini sürdürdüğümüz serbest ticaret anlaşmalarının mümkün olan en kısa sürede tamamlanmasını umut ediyoruz. Öte yandan Rusya ve Ukrayna hala devam etmekte olan çatışmalara rağmen ihracatımızı hızla arttırabileceğimiz diğer önemli pazarlardır. Hükümetimizin çatışmaların hemen başında bu iki ülke ile ticari ilişkilerimizi dış etkenlerden bağımsız olarak sürdürme kararı alması ihracatçı firmalarımızın her iki ticari ortağımız nezdindeki konumunu güçlendirmiştir.
sekiz yüz elli milyon dolar seviyesinden gelip iki buçuk milyar dolar seviyesine çıkan Ukrayna ve Rusya'ya yönelik makine ihracatımız bu politikanın başarısını ortaya koymaktadır. Bu gelişmeyi önümüzdeki yıllarda da sürdürmeliyiz. Bu pazarlardaki konumumuzu daha da güçlü hale getirmeliyiz. Her vesileyle gündeme getirdiğimiz gibi makine ihracatımızda yeni bir atakla küresel ölçekte önde gelen ülkeler arasında yer almak istiyoruz. Bunu başarabilmenin yolu dış satış, satışlarımızı batılı ve Çinli ihracat kredi kuruluşları ile rekabet edebilecek koşullarda ihracat kredileriyle desteklemekten geçmektedir. Bu konuda bizleri umutlandıran gelişmeler olduğunu da söylemeliyim. Merkez Bankası'nın geçtiğimiz ay reeskont kredilerinde günlük limiti yüzde yüz arttırarak üç nokta üç milyar liraya yükseltmesi bunlardan en önemlisidir. Merkez Bankası Başkanımızın parlamentodaki sunumunda reeskont kredilerinin faizlerinin politika faizini aşmayacağı yönündeki açıklaması da sektörümüz açısından son derece önemlidir. Bu bağlamda makine ailesi olarak en öncelikli beklentimiz Türk Exim Bank'ın en kısa sürede vade ve faiz oranları itibariyle batılı ve Çinli kredi kuruluşlarıyla rekabet edebilecek kredi paketleriyle makine ihracatımızı destekler hale gelmesidir. Yenilenmesini beklediğimiz diğer bir mevzuatta yerli malı kullanımının özendirilmesine ilişkin düzenlemedir. Bu yılın ilk ayında ülkemizin makine sektöründeki dış ticaret açığı bir önceki yıla göre yüzde elli altı artarak on nokta iki milyar dolara ulaşmıştır. Bunun çok önemli bir bölümü Çin kaynaklı ithalattan kaynaklanmaktadır. Bu durumu sürdürmemiz mümkün değildir. Mutlaka radikal bir şekilde kısıtlayıcı önlemler alınması gerekmektedir. Alınması gereken tedbirler arasında mevcut yerli malı tebliğinin kötüye kullanımını engelleyecek bir yaklaşımla yeniden şekillendirilmesinin ön plana çıktığını belirtmek isterim. Değerli konuklar, makine ihracatımızın yüzde altmışını yaptığımız Avrupa ekonomisi şu anda kapsamlı bir dönüşüm içerisindedir. Bu süreçte Avrupa ile Gümrük Birliği Anlaşması'nın güncellenmesi konusunu her fırsatta gündeme getiriyoruz. Bunu her zamankinden daha önemli hale gelmiştir bu konu. Avrupa Gümrük Kodu reformu, dijital tek pazar gündemi, Avrupa Yeşil Anlaşması gibi temel politika alanlarında A B müktesebatına uyumda geç kalmamızın dış ticarette ciddi sorunlara neden olacağı muhakkaktır. Unutmayalım ki Gümrük Birliği ile entegre olduğumuz Avrupa ülkeleri de ticari amaçlı ziyaretlerde dahi vize almakta zorlanıyoruz. Bu uygulama kuşkusuz ki ticari açıdan uygulanan birçok teknik engellemenin sadece bir tane örneğidir.
Değerli konuklar, makine imalatçıları olarak mücadelemiz hiçbir zaman kolay olmadı. Zira biz tüm dünya ile rekabet ediyoruz. Bugün yarım asırlık gurur duyduğumuz A B D'ye, Japonya'ya ihracat gerçekleştiren Türk markalarına sahibiz. Yarın ise daha iyisini başaracağız. Biz yerli makine imalatçılarına, imalatçılarının bu ülkeye bir sözüdür. Bu vesileyle bol kazançlı, bereketli bir fuar diliyor. Sizleri Makine İmalatçıları Birliği adına bir kez daha saygı ve sevgiyle selamlıyorum.